Kur'an-ı Kerim'deki emir ve yasakların doğrultusunda yaşayacak mıyız arkadaşlar? Bu niçin önemli biliyor musunuz? Bakın değerli arkadaşlar, bütün bu yaratılışın mimarı Rabbimizin, Allah-u Teala'nın bize ihtiyacı var mı? Var mı arkadaşlar bize ihtiyacı? Allah'ın bize ihtiyacı yok. Bizim ona ihtiyacımız olduğu için öyle yaşamamız lazım. Değerli genç kardeşlerim, değerli çocuklar, benim de 10 yaşında bir oğlum olduğu için arkadaşlar, böyle yaşarsak o zaman hem dünyada hem dünyadan sonra mutlu oluruz. Böyle yaşamazsak mutsuzluğa mahkum oluruz. Sahipliği yapıyor. Bakın arkadaşlar, bununla ilgili bizleri yanlış yönlendirmeye çalışanlar oluyor. Ama Peygamber Efendimiz ne diyor? Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor. Bu insanlar bizim komşumuz mu? Bu insanlar bizim kardeşimiz mi? O zaman onlar bombalar altında sıkıntı çekerken, açlık sefaletle yüz yüze gelirken bizler Türk milleti olarak, Anadolu insanları olarak sessiz kalamazdık ve kalmadık. Ve Efendimizin işaret ettiği gibi hareket etmeye çalıştık. Bunun sonucunda rahmet olur, rahmet. Başka bir şey olmaz. Onun için ne kadar emeği geçen varsa hepsini takdir ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Elif Esra kardeşimize de bu hadisi şerifi bize hatırlattığı için teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ben başarılı arkadaşlarımızı ön tarafa davet
Nesine es bergen anaylar, Eskenine oy berip, yüreklerge ses berip.
Kıymetli büyüklerimiz, yarınlarımıza el sallamak istiyoruz. Hep birlikte kıymetli misafirler.